Asya abla dediniz şu üçüncü şahıslarla ne durumda? Bir bak. Çok merak ediyoruz. Yani uzun zamandır da bakmıyordum. Üçüncü şahıslarla ne durumda? Bir bakalım. Direkt fırlattı kart geldi. Şimdi 3-3 yapacağım onların. Siz. Ay bakarken böyle bir arada <laughs> kartlarla konuşuyorum ya. O yüzden yüzüme böyle bir şey geliyor. Şimdi direkt olarak söyleyeceğim. Üçüncü şahıs yüzünden olan bu ayrılık sizi yıkıma uğratmış ya da soğukluk yıkıma uğratmış. Şimdi siz zaten bir şeylerin bilincindesiniz, bir şeyleri fark ediyorsunuz, bir şeyleri görüyorsunuz. Bu üçüncü şahıs dediğiniz kişi sürekli gelecek kaygısı yaşayan, sürekli böyle sahneye oynayan, tribüne oynayan, ağlak, biraz böyle hani deriz ya, kendini farklı gösteren ama dış dünyaya böyle ya işte neyine acıyoruz işte yani o, sen onun neler yaşadığını biliyor musun gibi olan biri. Zaten böyle dış dünyaya farklı, iç dünyaya farklı olan birisi. Şu anda nasıl biliyor musun üçüncü şahısla aralarında? Bir para muhabbeti geçiyor. Psikolojisi bozuk biriyle uğraşıyorlar. Senin ciddi anlamda bir ahını aldığı için şu an bir karma yaşıyorlar. Sen demişsin ki yani bir şey olmasın ya. Hani en azından ben ah ettim ama hani çoluğuna çocuğuna ya da herhangi birine bir şey olmasın ama işte karma farklı bir şey arkadaşlar. Siz de bir annenin çocuğusunuz. Siz de çok acılar yaşamışsınız. Siz de çok sıkıntılar yaşamışsınız. Şu an üçüncü şahısla aralarında daha çok hastalık, para, bir sürü muhabbet geçiyor. Dış dünyaya gösterdikleri çok başka, iç dünyaya gösterdikleri başka. Gördünüz mü? Aralarında imza, sözleşme bir şey. Bu iki vadede bir şey olacak. Kurt bakışlı size içindeki bak ben bir şeyleri çözüyorum, bir şeyleri hallediyorum ama senin beni anlamanı bekliyorum. Biraz zamanı ver. Bu verdiğin zaman da ben kendi sorunlarımı halledip geliyorum diyerek gelecek. Ama aralarında çok büyük bir sıkıntı, aralarında çok büyük bitmeyecek, ortaya çıkacak şok bir sır var. Ay yani ben size söylüyorum, bunlarda net bitiş, net. Yani aile ise bir mesafe koyuş, eğer başka bir durumsa bitiş ve öfke kontrollerini edemeyecekler. Hatta büyük bir sıkıntı, rezil olmada yaşayacaklar.